Sevgili koçlar, hepinize merhabalar. 26 Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle biraz böyle gökyüzü gündemimiz sakin gibi görünüyor ama etkileri öyle değil. Bakalım şimdi neler bekliyor bizi. Evet, 28 Ekim çarşamba itibariyle Merkür artık Terazi burcuna geriliyor. Akrep burcunda retro biliyorsunuz. Şimdi Terazi burcuna gerileyecek ve 4 Kasım'a kadar sizin ilişkilerinizi, evliliğinizi, ortaklıklarınızı temsil eden alanda gerileyeceğinden dolayı özellikle ilişkilerle ilgili konularda bir takım eski konuları gündeminize getirebilir. Aynı zamanda 3. evinizi ve 6. evinizi de Merkür yönettiğinden dolayı iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde ya da işte belki çalıştığınız bir proje üzerinde, yakın çevrenizle, arkadaşlık ilişkilerinizde, kardeşlerinizle ilgili konularda tekrar eski hesaplar biraz açılabilir, önünüze gelebilir. Aynı zamanda tabii ki iletişimle ilgili bir takım iletişim kazalarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi Merkür hala iletişim retro olduğu için iletişimle ilgili konularda yine hassasiyetiniz devam ediyor 4 Kasım tarihine kadar. Ve aynı zamanda tabii ki özellikle işte iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla ilişkilerinize, otorite ile ilişkilerinize dikkat etmeniz önemli olacaktır 4 Kasım'a kadar. Ve gelelim, Venüs aynı gün Terazi burcuna geçiyor. 28 Ekim çarşambadan itibaren 21 Kasım tarihine kadar ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı ve dediğim gibi evliliğinizi, eğer evliyseniz evliliğinizi temsil eden alanda ilerlemeye başlayacak. Bu noktalarda tabii ki size şans ve fırsatlar getirecektir. İlişkilerinizin içerisinde çok daha belki huzurlu, çok daha uyumlu bir dönem yaşayabilirsiniz. Tabii ki oradaki belki beklentileri bir tık artırabilir. İşte ilgi gibi, onay gibi beklentileri biraz artırabilir hayatınızdaki ilişkilerinizde. Ancak yine bu konuda şanslı bir etki olacaktır. Aynı zamanda tabii ki ilişkiler ya da ortaklıklardan kazanç elde edilebilir bu noktada. Çünkü Venüs ikinci evinizi de para evinizi de yönettiğinden dolayı, ama ilişki içerisinde kendinizi daha değerli hissetmek, özel hissetmek, romantik ilişkiler kurmak için de çok çok uygun bir zaman olacaktır. Ve gelelim 31 Ekim tarihinde saat 17.49'da Boğa burcunda bir dolunay yaşanacak. Bu dolunay az önce de belirttiğim gibi Boğa'da olduğu için sizin ikinci eviniz, para, değerleriniz, yetenekleriniz bu konularla ilgili evinizde olacak. Dolayısıyla bu sizin için bu konularla ilgili beklenmedik gelişmelere sebep olabilir. Çünkü bu dolunaya Uranüs eşlik ediyor. Mutlaka haftalık videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada dolunay etkilerini anlattım. Bir uyanış yaşatacaktır aslında. Belki bu sizin için alma verme döngünüz olabilir. Hayattaki alma verme döngünüz olabilir. Aynı zamanda hayatınızda kaos yaratan durumlar varsa onları artık geride bırakmakla ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Keza bütçeniz açısından da önemli bir, belki işte uzun süredir borcunuz vardı, onu tamamlamak gibi bir etki getirebilir size. Ama her halükarda finansal konular önemli olacaktır. Dediğim gibi biraz böyle hayatınızda kaos yaratan durumlarınız varsa onları huzura getirmek, artık böyle bir şeylere son vermek konusunda önemli kararlar aldırtabilir size. Ama her ne olursa olsun mutlaka bu böyle biraz beklenmedik ve şok edici şekilde olacaktır. Eğer kendinize değer vermediğiniz durumlar varsa o değersizlik duygusunu aşmakla ilgili bir şeyler ortaya çıkabilir ya da değersizlik duygunuz patlayabilir bu noktada eğer içte böyle bir duygu varsa. O yüzden biraz böyle dikkatli olmak gereken bir dolunay olacaktır bu. Koparıcı etkileri yüksek çünkü ve bir anda gelen etkiler olduğundan dolayı mutlaka harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ani bir kararla tabii ki yatırım vesaire de yapabilirsiniz ama ben biraz daha değerler üzerine olacağını düşünüyorum haritanızın geneline baktığımda. Kendi iç değerinize odaklanacaksınız. Kendimi değerli hissediyor muyum? Şu an hayatımda yaşadığım şeyler bana, benim yoluma hizmet ediyor mu? Belki bunları sorgulayacaksınız. Yeteneklerimi gerçek anlamda kullanabiliyor muyum? Hangilerini kullanıyorum? Başka hangi yeteneklerim var? Belki biraz daha bunlara odaklanacağınız bir süreç olacak sizin açınızdan. Ve tabii ki önümüzdeki 14 gün boyunca da etkili olmaya devam edecek bu dolunay. Gelelim 1 Kasım Pazar itibariyle Merkür ve Satürn arasında da bir olumsuz açı var. Şimdi Satürn biliyorsunuz sizin kariyer evinizde ilerliyor. Merkür de Terazi burcunda ilişkiler evinizde retro. O yüzden ilişkilerle ilgili konulara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi anlatmak konusunda böyle canhıraş yaklaşabilirsiniz. Ama buna gerek yok. Zaten retroda şu an Merkür. Zaten iletişim evinizi de yönettiğinden dolayı bir şekilde iletişim kurmakta, orta yol bulmakta zorlanabilirsiniz. Geçmiş konular ön plana çıkacaktır. Aynı zamanda iş hayatınızda otorite figürleriyle, önemli kişilerle de yine yapacağınız bir konuşma varsa bunu da bence biraz daha 4 Kasım'dan sonrasını ertelemek iyi olabilir sizin için. Evet ve tabii ki son olarak yine 1 Kasım Pazar itibariyle Venüs ve Şiron arasında da bir karşıt açı yaşanacak. Bu da yine ilişkilerle ilgili konuları ön plana çıkartıyor haritanızda. Lütfen bu hafta genel itibariyle ilişkilerinizde çok böyle orta yol bulmaya, işte kendinizi değerli hissetmek için beklentiye girmeyin. Yani şu an istediklerinizi bulmakta bir tık zorlanabilirsiniz. Özellikle şu açıların bu haftanın bir atlamasını, geçmesini beklerseniz çok daha iyi olacaktır. İlişkilerde çünkü sıkıntılar getirebilir. Dediğim gibi beklediğinizi bulamayabilirsiniz. Sınırlarla ilgili problemler yaşanabilir.
O yüzden ilişkiler kanalı bu hafta sizin için biraz hassas. O yüzden önümüzdeki hafta buraya biraz daha detaylı bakabileceğiniz açılar söz konusu olacaktır. O yüzden sakin kalmakta fayda var. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum güzel bir hafta olur, sakin bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.